Alan ölçüyoruz dokuzla güzel bir soruyla devam edelim. İşte böyle soruları seviyorum arkadaşlar ben. Sorumuzu bir okuyalım, ondan sonra çözelim. Kısa kenarı on iki santim olan bir dikdörtgenin alanı ile bir kenarı on sekiz santim olan karenin alanları birbirine eşitmiş arkadaşlar. Süper. Buna göre bu dikdörtgenin uzun kenarı kaç santimetredir? Bilmiyorum ama bulurum. Şimdi arkadaşlar bir dikdörtgenim var. Tamam, işte o dikdörtgen, işte bu dikdörtgen. Bu dikdörtgenin alanı eşitmiş bir karenin alanına. Doğru mu? Onu da şuraya çizeceğim. Çizmeye çalışacağım. Ve bu karenin bir kenarı kaç santimmiş onu da yazalım verilen bilgileri. Bu karenin ya on sekiz santimmiş. Burası da sanırım on iki santim imiş. Yalnız alanlar eşit, tamam mı arkadaşlar? Şuraya da alanını yazalım. Evet. Biz dikdörtgenin alanını nasıl buluyorduk? Uzun kenarla kısa kenarı çarpıyorduk. Karenin alanını nasıl buluyorduk? Herhangi bir kenarını kendiyle çarpıyordum. Yani aslında uzun kenarla kısa, kısa kenar gibi düşünürseniz iki kenarını birbiriyle çarpıyorum. Şimdi arkadaşlar burası on sekiz santimse karenin bütün kenarları on sekiz santim olacağı için bu karenin alanı on sekiz çarpı on sekiz üç yüz yirmi dört santimetre kare, sığdırabildiğim kadarıyla. Evet. Peki buradaki dikdörtgenin alanı ne kadar? Tabii ki üç yüz yirmi dört santimetre karedir. Peki ben bu karenin alanını burada nasıl bulurum? İşte dedim ya, kısa kenarla uzun kenarı çarparım. Şuradaki uzun kenarımı bilmiyorum. Ama on iki ile bu uzun kenarı çarptığımda üç yüz yirmi dört oluyorsa e, üç yüz yirmi dördü on ikiye bölerim arkadaşlar. Ve buradaki uzun kenarı bulmuş olurum. Hadi onu da kırmızı ile yapacağım. Şuraya arkadaşlar üç yüz yirmi dört bölü on iki mi? Ya bunu kafadan yapar mıyız acaba? Yapalım mı? on iki, bakın buradaki olay bence şu. on iki kolay bölme. iki kere altı on iki. ikiye ve altıya bölebilirsin. üç kere dört yine on iki, yine bölebilirsin. İstersen iki çarpı iki çarpı üç. Buna da bölebilirsin. Hangisine bölelim? Ben iki ile altıya bölmek istiyorum. Canım onu istedi. Kolayıma geldi. üç yüz yirmi dördü altıya bölersem, üç yüzü altıya bölersem elli. yirmi dördü bölersem altıya dört, yani elli dört. Doğru mu? Bakın altıya böldüm elli dört. elli dördü de ikiye bölersem o da gitti yirmi yedidir. Benim buradaki arkadaşlar uzun kenarım yirmi yedi santimdir. Böyle yapmak istemiyorsan paşa paşa böleceğiz. Yapacak bir şey yok. Ya da şöyle yapmak istersen üç yüz yirmi dördü dur şunu alayım bir müsvedde. üç ve dörtten gidelim. üç yüz yirmi dördü üçe sonra da dörde böleceğim. üç yüz yirmi dördü üçe bölelim. üç yüzü üçe böldüm yüz. yirmi dördü böldüm sekiz. üçe bölünce yüz sekiz, doğru mu? yüz sekizi dörde böleceğim. Hmm, zor. yüzü dörde böleyim yirmi beş. Doğru mu bakın? yüzü dörde böldüm yirmi beş. sekizi dörde böldüm iki. yirmi beş artı iki eşittir yirmi yedi. Bitti. Nasıl yaparsan yap. Sonuçta doğru yapacaksın. Benim için önemli olan o. Ya da paşa paşa işte bunu da yapabilirsin. Nasıl istiyorsan yap. Ben böyle yapmayı seviyorum. İleride senin de böyle yapmanı istiyorum, bekliyorum, arzu ediyorum. Hadi senin soruna bak bakalım. Niye böyle bir bağırdıysam sesim yükseldi. Evet, sıra sende dokuz. Tıt tıt tıt. Hadi sıra sende dokuzda buluşalım. Senin sorun da çok güzel. Takipte kal. Efe'nin deyimiyle bay bay.